Evet arkadaşlar, hepinize Karanlıkdere'den hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Bugün Karanlıkdere'de bağ yüzlemesi var. Biz de Hasan abiyi gördük. Şefaatlimizin esnaflarından kendisi sağ olsun. İstanbul Terzisi'nin sahibi. Biz de Hasan abiyle çekim yapıyoruz. Bağda, Karanlıkdere'de, Caferli köyünün bağısı burası. Hasan abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldin.
Nasıl bu sene üzümler nasıl?
İyi, çok güzel, memnunum üzümlerden.
Memnunsunuz değil mi üzümlerden?
Evet, biraz yağmur olsaydı daha güzel olacaktı.
Ama çok yağmur yağdı, etkisi olmamış Hasan abi ya.
He. O erken yağmur yağdı. Biraz şöyle Temmuz'da falan yağaydı bir başka olurdu yani.
He. Evet. Başka olur değil mi?
He, bir başka olurdu üzüm.
Hasan abi üzümler burada. Arkadaşlar.
Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Aleyküm selam, gel.
Evet görüyorsunuz değil mi bağın üzümünü?
Vallahi elimiz şuraya yani şey yapmayalım.
Olsun aman boş ver, benim elimde şimdi Allah'ını seversen.
He. He he. Hoş geldin, sefa geldin.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Üzümü görüyorsunuz.
Evet.
Evet abi senin bağ, bura bağ kimin Hasan abi?
Benim beraber.
Senin Hasan abinin. Oo harika.
Eniştesiyim onun.
Eniştesin. Tamam. Abla babadan kaldı miras.
Babamdan kaldı miras.
Ne güzel. Abla kolay gelsin, bereketli olsun abla.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Sen konuş abla. Üzümü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Babamdan kaldı.
Burayı kaç dönüm abla?
Dedem Hasan Nazlı, babam Vahdettin Nazlı.
Faadettin Naz'dan kalmayı. Allah razı olsun abla, böyle bir şey bıraktılar değil mi servet?
De, babaannemin burası kıymış, yasağlıymış babaanne.
Babaanneyin. Çok güzel abla. Yastığlı. <laughs> Şu araba üzüm sizin değil değil mi abla?
Değil değil, onlar da yasağlı.
Onlar yastığlı mı? Tamam. Dur orayı da alacak abla. Kolay gelsin abla, bereketli olsun.
Sağ ol, Allah'a emanet ol.
Ne yapacaksınız? Bekmez yapacaksınız abla.
Pekmez yapacağım.
Her sene yapıyorsun abla.
Her sene yapıyorum ben.
Her sene yapıyorum bekmez. Kaç bidon bekmez?
Kardeşimle beraber görüyor, geliyor, yapıyor.
Evet.
Götürüyor babamın malı bura.
Çok güzel. Değil mi? Allah kabul etsin. Allah afiyet olsun abla. Kolay gelsin.
Evet.
Ne kadar çıkıyor abla? Üzüm olduğu zaman, tam üzüm olduğu zaman.
Üzüm olduğu zaman 4-5 lira çıkıyor da şimdi o 2 anca çıkıyor.
Niye üzümlüm olmuyor? Eskisi üzümlerim olmuyor abla.
Eski üzümler olmuyor babam gündeki gibi olmuyor.
Şerbette mi eksiklik oluyor? Aramada mı eksiklik oluyor?
İklim değişikliği.
İklim değişikliği, doğru söylüyorsun abla.
İklim değişikliği. Eski üzümler nerede?
Heh. Nerede değil mi?
Evet.
Karanlık nereden bir de abla bir ay çıkmazdınız değil mi?
Bir ay bağ kaynatırdık.
Bir ay bağ kanadını değil mi? Abla.
Bir ayda hayva toplardık.
<laughs> Hayva toplardınız. <laughs>
Ömrümüz şu bayırlarda geçti, bağlarda geçti.
Geçti değil mi abla?
O çiğler hep tek tek gezerdik, oralara çıkardık.
Yukarılar değil mi?
Şimdi ben adımın başına.
Abla diyeyim şey diyeyim biliyor musun? O zamanlar demek ki Şefaatli'nin piknik alanı Karanlıkdere'ydi değil mi?
Aynen. Aynen, hiç yabancılar gelmezdi buraya, hep kendimizi
Abla bir de diyeyim Nisan'dan başlardınız buraya bağlara girmeye.
Evet.
Nisan'da, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'e kadar gider değil mi?
Babamın 5 kızı var, 4 oğlu var, 9 çocuğu var.
Evet. Evet.
Babam sade kızlarını çalıştırdı, oğlanlarını çalıştırmazdı, kıyamazdı oğlanlarına.
Evet. Evet. Kıyamazdı.
Kızıyor oğlanlar bir daha öyle deyince.
Kolay.
Ayırdım yapardı babam rahmetlik.
Evet.
Kemikleri sızlamasın. Anam görüyor şimdi bizi herhalde diyorum ben kardeşime.
Allah razı olsun abla, Allah razı olsun. Ne güzel. Gene de koyanlardan Allah razı olsun.
Beş de amcamın kızı var. Bu yanda da amcamın
Bağları var bu tarafta.
Amcamın oğlu bir tane.
Evet.
Gelip bakmıyor, görmüyor. Amcam
Gelseler görseler aslında ayrı bir zevk bu değil mi abla? Ayrı bir kültür, bu da ayrı bir kültür.
Aynen. Burayı kardeşime verdi babam ya tapusunu, bu kardeşime.
Ayrı bir kültür. Hasan abiye.
Onun için de benim adamla ikisi geliyorlar, bu yapıyorlar arkadaş olarak.
Kolay gelsin abla. Bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden abla.
İyi şey konuşturduk.